Ay, Emel öğretmen.
Emel Hanım. Evet. Emel Hanım. Emel Aydın.
Emel Aydın.
Emel Aydın.
Evet, sizlerle çok güzel çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Hepinizin okuma yazmayı öğreneceğinden eminim. Bakın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Sarayburnu'nda yaptığı konuşmada Atatürk harf devriminin nedenlerini nasıl anlatıyor?
Yeni Türk harfleri çabucak öğrenilmelidir. Her vatandaşa, kadına, erkeğe, hamala, sandalcıya öğretiniz. Bunu vatanseverlik ve milletseverlik görevi biliniz. Bu görevi yaparken düşününüz ki bir milletin yüzde onu, yirmisi okuma yazma bilir, yüzde sekseni, doksanı bilmezse bu ayıptır.
Bir, üç, bir,
Nokta.
bir, iki,
Bir,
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 iki,
bir, bir, nokta.
bir,
Bir,
nokta.
Evet.
Ali Al.
Bundan önceki kurslarımıza katılan vatandaşlarımız hepsi okuma yazma öğrenip okuma yazma belgelerini aldılar.
Ne güzel, biz de öğreneceğiz değil mi?
Evet, ben de şimdi sizleri tanımak istiyorum.